Herkese selam. Yaylakent'teyim. Bir arkadaşa geldim. Oradan çıktığımda da şöyle bir evleri çekeyim dedim. Görürsünüz. Güzel evler yapılmış. Ben de ilk defa geldim. Gökdelenler. Sekiz katlı. Her bir bina sekiz katlı. Her bir bina sekiz katlı da bana da bedavaya şurada dairede otur deseler ben gelip oturmam. Bana göre değil. Çok ters. Vallahi iki dakika arayla dolmuş geliyor. İki dakika arayla dolmuş burada. Çok güzel yapılmış parklar, düğün salonları. Artık siteler güzel oluyor şimdi. Buradan da başka bir siteye geçeceğim. Ha, emekliler için yapılmış bir site. Şehirden uzakta. Vallahi arabası olan gider şehire. İhtiyacı olan dolmuşla gider, arabası olmayanlar. Yoksa ben gitmiyorum diyen de para da harcamaz burada. Ama tertemiz hava. Bugün hava bulutlu, doğru düzgün de video çekilmiyor. Ahrandı'nın tepesi. Karşıdaki tepede de karşıda Ahrandı tepesi. Tam tepeye yaklaştırabilirsem restoran var tepede. Burada da bir çocuk parkı var. Temiz hava. Evet, tertemiz bir hava. Biraz şehirden de yüksekte kalıyor. Bir ay sonra daha güzel olur, her yer yeşillenir. Oyun parkına çocuklarını getirmişler. Güzel bir yer.
Yağmur başladı başlayacak. Cuma'ya yetişemedim ama cumartesi pazarına yetiştim. Vallahi tek tük atıyor yağmur. Kolay gelsin. Ne kadar tanesi? otuz beş lira. Pazarın çıkışında.
otuz beş. otuz beş.
Mandalina eczanenin karşısında. Ellerinize sağlık. Pazarın sonuna geldim. Yumurta fiyatları. Hava kapalı kapalı olmasaydı daha çok çekerim de. Otlar her yerde on lira.
Abi sağ olasın.
Sen söyle paşa.
Abim oradaymış.
Buradamış mı? Tamam bakalım.
İki dakika dedi, pazara uğrayayım dedi. Arabayı bekle şurada dedi. İleri park ettim biliyor musun? Şarjım yok.
Yok, selam söyle.
Aleykümselam abi.
Görüşürüz bakalım. Hadi kendine iyi bak. Sıkıntı yok abi olsun.
Çiçekçi de var burada. Çıktım pazardan. Isırgan aldım, balık aldım. Marul aldım. Ama gezmek olsun benimkisi. Hadi İzmir'den herkese çok teşekkür ediyorum. İzmir'den yetiştiğim, yetişebildiğim yerlere kadar. Selam olsun herkese. Cumartesi pazarının küçük bir sokağını şöyle gezdim.
Başka bir yerden dönüşte içinde pazarın içinden geçmek zorundaydım. Hemen küçük bir yerlerinden aldık. Ama güzel bir havada cumartesinin büyük pazarının videosunu çekeceğim. Aklımda ama bugün hava kapalı. Ara ara böyle çiseliyor, geçiyor. Artık ben evime yakınladım. Herkes Allah'a emanet.